Bağımsız olarak gelip şehri
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Aile Yılı kapsamında ilçelerden şehir gezisi için gelen hanımlar için düzenlenen programa katıldı.
hem bir kaynaşmaya vesile olsun hem de bir etkinlik olsun diye.
Konya Panorama Müzesi'nde düzenlenen programda konuşan Başkan Altay, iki bin on dörtteki yeni Büyükşehir Yasası ile birlikte Türkiye'de önemli bir değişiklik olduğunu ve merkezin dışındaki ilçelerin Büyükşehir Belediyesi ile tanıştıklarını anımsattı.
Aradan on bir yıl geçti, on iki yıl geçiyor. İşte beş altı yılını ben yaptım. Öncesini Tahir Başkanımız yaptı ve bugün ilçelerimizde çok önemli değişiklikler olduğunu görüyoruz. Tabii bu demek değil ki her işi bitirdik, tamamladık, her şey güllük gülistanlık. Öyle bir şey yok ama iddiamız şu, her yıl yeni bir şey yapıyoruz. Her yıl yeni bir güzellikle ilçelerimizi tanıştırıyoruz.
Konya'nın eksiklerini tamamlamaya devam ettiklerini kaydeden Altay, sözlerini şöyle tamamladı.
İnşallah iki bin yirmi dokuza kadar verdiğimiz sözleri yerine getirmek için çaba sarf ediyoruz. Bu azim ve kararlılıkla Konya'mıza hep birlikte hizmet edeceğiz.
Daha sonra program kapsamında farklı ilçelerden Konya'ya gelen hanımlar, İstiklal Harbi Şehitler Abidesi, Mevlana Türbesi, Türbe Önü Çarşıları, Büyükşehir Taş Bina, Tropikal Kelebek Bahçesi ve Ecdat Parkı gibi Konya'nın tarihi ve turistik mekanlarını gezerek keyifli bir gün geçirdi.